<laughs> Haydi bakalım yola çıkıyoruz. Ganimetler beklesin bizi. Bakalım ne ganimetler bulacağız. Öyleyse ver gazı.
Varız.
Varız.
<laughs> Yelkenler fora tayfa.
Amcam da düdük çalıyor. Vakit gelmiş.
Ve şimdi macera başlıyor. Yelkenler fora. Bir bismillah.
Hadi hadi hadi.
Öz. Bugün çok yorgunuz. Çünkü ben dün gece 1'e kadar çalışıp sabah 4'te uyandım. Ve o yüzden sanırım ilk durağımız Kaleköy'ün önünde olacak. Alarga'da kalacağız. Aslında Kaleköy'ün önü Alarga için fena yer değil şu anlamda. Çok güzel yer manzarası açısından. Ama korunaklılık açısından çoğu insan burada şu kayalar nedeniyle ki görünmüyor tam olarak Chartplotter'dan ama şu çevremizde görünüyor.
Aşağı dur.
Çevremizdeki kayalar nedeniyle tedirgin oluyor.
Arkada bak.
Çok da normal çünkü dikkatli girilmesi gereken bir yer.
Bu da Önder hocamızdan Finike'den kendi imalatı, Finike imalatı bir ürün. Ama Küba'da içmemizi istiyor.
Tamam.
İlla Küba'da için bunu dedi.
<coughs>
Ana.
Evet, bu Yağmur Hanım.
Bunu ben yerim. <laughs>
Bu Yağmur Hanım sağ olsun, bizim takipçilerimizden İstanbul'dan geldiler.
Ay açamam ben bunu, kıyamam ya.
Hem de iki kızlarıyla birlikte. Çok teşekkür ediyoruz. Özkan görmedi tabii onları. Ama çok kenarda köşede yani çok kalabalık olduğu için başımız, ben yani özel ilgilenemedim. Ayaklarına sağlık. Kesenize bereket.
Ben bunu açarsam iyi açamam ben. Dolaba koyayım sonra açamam. Çok güzel.
Tamam, o zaman Türkiye'den ayrıldığımız ilk gün açalım, olur mu?
Ben kıyamıyorum açmaya şu anda bunu. Evet tamam. Bunu dolaba kaldıralım o zaman. Bu da benim Özlem'e göre tombik, kendine göre kofanı. <laughs> Doktorumuz, sevgili doktorumuz bana bir karışım gönderdi.
<laughs> Doğum günü çocuğu hediyeleri açarken. Dünya turu çıkış hediyeleri bunlar. Onları almamız için.
Wow.
Teşekkür ederiz. Bunlar Ahmet abinin, Ahmet Yıldız'ın, sevgili Ahmet Yıldız'ın hediyeleri. Ahmet Kaptan'ın. O da Fethiye'de. Fethiye'den de bizi uğurlamaya geldiler. Sağ olsunlar Bahar'la ikisi.
Da yön bu. Kaybolmayalım.
Evet, bir de pusulamız geldi. Teşekkür ediyoruz.
Evet, okyanusta lazım olacak şeyler. Has ekmekten 3 paket simitimiz geldi. Hatta daha fazla verecekler de biz dedik yok yeter yani. 3 paketi <laughs> 10 günde önce yeriz sabah kahvaltılarda. Artık bu hafta bayağı bir simit. Sonra yaprak sarma. Sonra başka yemekler, gıdalar. O kadar çok şeyimiz var ki. Çok hızlı tüketmemiz lazım.
Vallahi <laughs> hangi tüketeceğiz bilmiyoruz. Sevgili Ayşe ve Emrah'a çok teşekkür ediyoruz. Has ekmek hem Kumluca'da var hem benim bildiğim tabii bunlar Finike'de var.
Bak, Kumluca Finike.
Evet, LOSEV. Lösemili Çocuklar Vakfı. Lösemili çocuklar size emanet. Onlara da yardım etmeyi, onları da düşünmeyi ihmal etmeyin lütfen.
Evet, bir de böyle bir hediye var. Atlantik 3. gün açılacak. 3. gün niye bilmiyorum ama çünkü işte 300. mil, 400. mil dememiş. 3. günle alakalı bir şey demek ki. Da ben 3 gün dayanamam. Ta burada Atlantik'e gitmemize daha var 6 ay. <laughs> Yok, aklımıza hiçbir şey gelmiyor.
Heyecanlı çocuk. <laughs>
Ama neyse, biz söz verdiğimiz gibi burayı açmayacağız. Uyarıyı dikkate alacağız. Atlantik'in 3. günü kısmetse bunu açacağız. Bakacağız.
Aylin ve Yoran'ın hediyesi. Kantana ekibi. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada Yoran ve Aylin de birçok yeri gezmiş. Ayrıca Yoran da birkaç kez dünya turu yapmış denizcilerden bir tanesi.
Dışarıda var. Tonlarca var ya.
Dışarıda şu an yani
Hadi gidelim.
nasıl tüketeceğimizden emin olamadım. Şu dağınıklığa bakın bu arada.
Tabii.
Ha bu arada
Onu ne zaman açacağız? <laughs>
Olcay'ın hediyesi. Şunu tutsana bir. Özüm.
Bunun bir tarihi var mı?
Onun tarihi Olcay dedi ki en beğendiğiniz koyda. Olcay ilk en beğendiğimiz koy olsun. Çünkü ben dünya turunun sonuna kadar beklerim <laughs> karar vermek için.
Rodos'ta bir koy var. Haftaya gideceğiz. Çok beğeniyorum orayı.
Tamam, orada içeriz o zaman. İlk en beğendiğimiz yerde. <coughs> Daha bir de bu var.
Evet.
Dışarı çıkmadan.
Bu nerede? Atlantik'in ilk günü. Kaçıncı günü?
Atlantik'i geçince kurulan ilk sofrada.
Tabii ilk yemekte. Tabii ilk günü ilk yemeği yemeyeceğiz mi?
Aşkım Atlantik'i geçtikten sonra, okyanusu geçtikten sonra vardığında evet
Ha, karşıya varınca mı? Acıkırım oraya kadar ben.
içilecek. Bu Sezgin ve evet söyle.
Sezgin ve Betül'den alıyoruz. Kekova teknesi. Evet, bu daha uzak ya.
Onlar da bizi yakalayacak.
Oo, bunu çok iyi saklamamız lazım. Çok var. 6 en az 7 ay var.
Kısmetse inşallah o günleri de görürüz. Onlar da bizi Kekova teknesi yakalayacak inşallah. Onlar basar gelir yakalar.
Evet, bu arada bunlar sadece bugün gelenlerin bir kısmı.
Heh.
Bundan önce gelen daha fazlası daha teknenin altlarında, zularda dolu, yatakların altında dolu. Bunlar sadece bugün gelenlerin bir kısmı.
Evet, önce burada turuncu turuncu.
Bunlar var, kolilerimiz var. Kolilerimiz var.
Evet Öz şimdi ne bu şu, yani bunların ne olduğunu biliyoruz da kim verdi? Önce üstteki.
Finike Belediye Başkanımız Finike halkı adına ve Kumluca Belediye Başkanımız Kumluca halkı adına bizim yanımızda olduğunu göstererek destek verdiler. Aynı şekilde burada da vardı. Fakat ben bugün en az 8-10 tanesini yedim bunların yolda gelirken. Dayanamıyorum. <laughs>
Şimdi şunu söyleyelim. Ben de gireyim.
Çok güzel ama ya. Vallahi çok güzel. <laughs> Sağlıklı gıda.
Sadece girmeden duramadım. Denizcilik açısından C vitamini çok önemli. Usta denizlerin eski zamanlarda özellikle belki de hala uzun seyirlerde en çok ihtiyaç duyduğu şey C vitamini ve C vitamini eksikliğinden rahatsızlık duyan, hatta ölüme kadar giden sonuçlar doğurabilen bir hastalık var. İskorpit hastalığı. Bu anlamda da Finike Belediye Başkanımız Mustafa Geyikçi'nin Finike halkı adına ve Finike'nin meşhur portakal diyarı orası, portakalları vermiş. Ama biz tabii böyle ilk bir 10 gün C vitamini bombası yaşayacağız.
Yapacağız. Yaparız ya.
Bu arada elindeki muz da aynı abladan.
Aydın ve Karadeniz teknesi. Karade.
Karede. Karadeniz değil mi?
Karade. Karade teknesi. Bu muz da onlardan. Ben iki tane demiştim ama biraz fazlaymışlar.
Bu arada Karede teknesinin başka bir hediyesi daha var. Dün akşam verildi. O da bir yerde tüketilecek. Bu sefer Kumluca Belediyesi'nden de taze sebze meyve geldi. Ve bu arada gene Finike Belediyesi'nden portakalla ilgili bir sürü şey. Daha kutuları açmadık. Bugün çok yorgunuz. Kutu herhalde bugün açamayacağım. Ah, bir şöyle bir soluklanacağız. Değil mi Öz?
Aynen.
Böyle masanın altı böyle su şişesi dolu. Neden peki sizce? Öz, neden öyle o kadar su şişesi var orada?
İçeceğiz.
Hayır ama niye doldurup yok mu su gittiğim yerde?
Ya burada Finike'nin suyu çok güzel.
Heh.
Yani Finike'nin suyu gerçekten dağdan geliyor direktman. Şimdi stokladık. Ön depoda da ufak bir donarım var. Bunlar bittikten sonra da artık denizden su yaparak içeceğiz. Yanında tabii maden suyu. Bu arada su yapıcıyla sürekli su içenler uyarı iyi bir şey değil. Yani kısa bir sürede bir ay bir şey olmaz ama 3 ay, 5 ay, 6 aydan uzun bir süre denizde yaptığınız suyu içerseniz mineral eksikliği olacak. Mineral almanız gerekiyor. Burada da o zaman Beypazarı maden suyu devreye giriyor. Onlar bize yaklaşık 400 şişe sponsor oldular. 400 şişe kadar bize maden suyunu gönderdiler. Biz de sizin yanınızdayız dediler. Onlar da stokta fakat onları daha sonra uzak yerlerde denizden su yapmaya başladığımızda takviye alacağız.
Bir de şöyle Beypazarı, ayrıca da Antalya'dan
Bayisi.
Yavuz Gıda.
Yavuz Gıda.
İzzet Bey amca.
İzzet Bey amca.
<laughs> Hayırdır, ne yapıyorsun? <laughs>
Günün özetini çıkartıyorum.
Kendi videolarını izliyor.
Ama çok güzel çekmişler.
Çok güzel bir gün batımı var. Şu an önümüzde Batıkşehir, Antik Kekova şehri, Kekova Adası. İsmini unuttum şu an, o kadar heyecanlı ve yorgunum ki. Of, Kekova Adası'nın karşısında Kaleköy'ün önünde demirdeyiz. Şurada şöyle çamaşırlarımız da asılı ve çok efsane bir uğurlama oldu. Doyamıyoruz tadına. Bu
Bakın ne var? Yolluk yaptılar bize.
arada sevgili Zehra teyzemiz, Zehra Kahraman, yolunuz açık, denizleriniz sakin, rüzgarınız kolayınıza olsun demiş. Çok teşekkür ederim Zehra teyze.
Benim de resmimi çizmiş kel kafalı.
<laughs> Kafasız o biraz ama neyse.
Kel kafalı işte.
<laughs>
Benzemiyor.
Sen daha yakışıklısın kocacığım. Ve dolmalarımızı hüpletiyoruz. Yanına da çay yaptık. Bakayım bir tane at ağzına. Oh!
Çok kötü, çok kötü yemesen.
Afiyet olsun.
Git güzel. <laughs>
Zehra teyzeciğim. Dolmalarını yiyoruz çayımızın eşliğinde. Bir de dökmeseydim. Çok güzel Zehra teyze. Ellerine sağlık. Bu arada çamaşırlar da burada. Arkamızda da Kaleköy. Çok yorgunuz arkadaşlar. O yüzden bugün vallahi daha uzak yola gidecek halimiz yoktu. O yüzden buradayız.
Hepsinin bir sahibi var evlat.
Hı.
Yok yok.
Şey var.
Sen bitir acele etme.
Hasan Gül var. Hasan Yeşil Hasan var.
Biraz sonra. Yemek gelmiş de. <laughs> Evet, bize çekiyor musun şu an?
Çekiyorum.
Çekiyor. İyi değil mi? Yemeğim geldi. Nereden geldi yemek?
Teras Paradise.
Yani olur mu canım, gencim bu arada da bu arada bize yemek geldi bir yerden.
Bir sesli söyle. Gel. <laughs> Görüntülü arasana.
Tuncay abi.
Görüntülü arasın, görüntülü. Görüntülü arasana Tuncay'ı.
<coughs> Tuncay abi.
Görüntülü ara.
Dur ben seni görüntülü arayacağım. Şu an bize yemek geldi. Dur ben arıyorum.
Tamam, şimdi yemek kimden geldi?
Betül abla, Sezgin abi.
Ya inanmıyorum.
Bereket versin hanım. Sizin de ellerine sağlık diyelim.
Afiyet olsun.
<laughs>
Dur Tuncay abiyi de şey yapayım. Çekeyim şöyle. Nereden? Ha, Tuncay abi de açtı. Nereden? Tuncay abi, Kekova'dayız.
Sen bizi göstermesin ki.
Arkadaşlarımız buraya... Ha? Arkadaşlarımız bak buraya da yetti. Ne?
Akşam yemeği var, gel abi. Uçağa binsen 4 saat.
Teşekkür ederiz. Nereden geldi?
Betül abla, Sezgin abi. Teras Paradise.
Yok siz ne Paradise?
Teras Paradise.
Teras Paradise.
Teras Paradise. Okey, tamam. Teras Paradise'ın lezzetli yemeğini yiyeceğiz.
Çocuklar çok sağ olun.
Şeyler abi.
Sezgin ve Betül sayesinde.
Şey tabağı boşaltsana abi.
Ha, o zaman ver elini geri.
Burası da bir kısmı oraya geçecek. Tekneyi düzenliyoruz. Ben de şimdi bir kahvaltı hazırlayacağım. Ve ilk günün sabahı.
Peki Öz orada çalışırken ben ne yapıyorum? Ben ay saçım başım darmadağın gene. <coughs> Ben kahvaltı hazırlayacağım. Bu arada Covid'im sanki geri gelmiş gibi yattım dün gece. Covid'im geri gelmiş gibi kalktım. Dinlenmeye ihtiyacım var. Böyle ilk gün böyle ilk günün sabahı şu an Alarga'dayız. Daha uzun yol yapmaya başlamadık. Benim bu halsizliğim nedeniyle. İnşallah pek yakında başlayacağız.
Yeni bir ritüel. Dünyada ve Türkiye'de tek. Roma'da aşk çeşmesi var. Para atıyorsunuz, tekrar gidiyorsunuz. Bize olmuştu. Şimdi aynısını
Ne olmuştu bize anlatsana. <laughs> Ama gerçi hiç hesapta yokken.
tekrar Roma'ya gitmiştik. Ya hayatta gelmez diyorduk. Atmıştık parayı, gittik. Şimdi tekrar deniyoruz. Bu sefer de Kekova Kaleköy'ün önündeyiz. 1 liramızı koyduk. Savaş aletim ve yolluyoruz tekrar gelmek için.
Nereye gitti? Uçtu nasıl göreceğiz?
Şurada.
Gördüm. Şöyle antik şehre doğru attı.
Evet, paramızı attık.
Burada da benim gölgemiz. Deniz çok güzel. Hep yanak hep bari. Evet, Kaleköy'den ayrılırken de arkadaşlarımıza veda ediyoruz buradan. Tamam. Evet, şurada <laughs> küçücük nokta olarak orada görüyorum ama bakayım siz görebilecek misiniz? Evet, şurada Tuğba. <laughs> Teşekkür ederiz.
Değişik.
<laughs> Evet. Karaya çıkamadık. Çünkü resmi olarak karaya çıkmamamız gerekiyor. Böyle uzaktan vedalaşıyoruz. Teşekkür ederim Tuğba her şey için. Evet, Kaleköy'e de bakalım ne zaman döneriz artık bir dahakine.
Mesela not olarak söyleyeyim. Denemediğim şeylerden birisi. Buradaki kumandada ırgatı denemiştim. Atıp çekiyor mu diye. Atıp çekiyor. Fakat baştaki ırgatın kumandasını denememiştim. Atma var fakat çekme yok. Gittiğimiz yerde ona bakacağım.
Öz, ne yapıyorsun?
Ağzım doldu, konuşamam. Zehra teyzenin ellerine sağlık valla. Neler neler yapmış ya. Akşam dolma, şimdi maç keyfi. Çok güzel gidiyor. Çayım da var. Ellerine sağlık ablam.
Ay masa leş.
Hadi gol gol, Fener gol.
Yalnız biraz bana da bırak lütfen. Hepsini aldı ya eline.
Hepsini bana verdiler.
Evet. Şu an Kaş'tayız. Fırtına nedeniyle gidemedik. Ve havayı göstermeye çalışıyorum size de. Uhu, feci esiyor. <laughs> Daha ilk günden yani fırtınalarla göğüs geriyoruz. Fırtınalara göğüs geriyoruz. Kaş'tayız. Fırtınayı burada gözlemeye karar verdik. Ve kızımız Özgür şimdilik güzel gidiyor. Ve ben içeride ne yapıyorum biliyor musunuz? Konserve. Evet, ilk fırtınamızı yaşıyoruz. Şu an en yüksek 22.9 gösterdi. 22.9 bu metre bölü saniye, yani de biz içerideyiz. Nasıl hissediliyor? İşte bu şekilde. Yani çok tek gövde kadar sallamıyor. Hatta ben şimdi dediğim gibi ne yapacağım? Konserve.
Bakıyorum bakıyorum bulamıyorum.
Ama ne? Söylesene.
Bir temassızlık var ya da bir yeri yanlış taktım. Bilmiyorum.
Ama ne bu ne?
Ya bir de
Hayır, panel manel bir şey anlatıyorsun ya. Bu arada sanki ünlü birisinin peşinden koşuyorum yani. Adama bakar mısın ya?
Neyse o çalışsın. Öz böyle oturduğuna bakmayın. Kafasındaki lambadan da anlayacağınız üzere deminden beri belinden aşağı sarkarak ne yapıyorsunuz?
Evet, bir de bir kısa devre vardı.
MPP'de bir kısa devre vardı ses duyulmuyorsa. Evet.
Onu halletmeye çalışıyorduk. Arızayı bulduk.
Arızayı buldu. Yani bir yandan da çalışıyoruz dışarıda hava şu şekildeyken. Ve şu an 20 nokta küsürdü demin tam çevirdiğimde. Yani bu arada bu dediğim gibi metre bölü saniye nata şöyle 1.940 falan gibi bir şey. Yani neredeyse bunun iki katıyla çarpacaksınız. Şu an 19, 20 görünüyorsa 40 nata istiyor gibi. Ama biz ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Çünkü bunlara alışmak zorundayız. Mesela evet 23, 23 46'ya tekabül, neredeyse 46 yani.
Şu an 46 esiyor. Evet, şu an 46 esiyor.
Hafif sallanıyoruz ama bu tek görüntüye göre çok normal. Maksimum rüzgarın hızı 26.4 metre bölü saniye. Yani bunun iki katı neredeyse, wow, 52 falan esmiş. 52 knot falan esmiş durumda. Arada sağanaklar bindirince feci esiyor. Zaten deniz de bu halde.
Montajına bakıyorum, çözmeye çalışıyorum.
Kötü çocuk.
Kötü çocuk, Bad Boy. Bad Boy neydi ismi bunun?
Bad boy.
Extreme miydi?
Wi-Fi extender.
Max Size. Dediğine göre 7 mil, yani 10 küsür kilometre çekiyor. Ama biz diyoruz ki 3-4 kilometre çekse yeter diyoruz.
Ne kadar verdin ona?
Ya bu indirimli. Yani şöyle söyleyeyim, normalde
<sighs> Wow.
ben niye böyle yapıyorum ki? Düşüyor desem yok. Ben de mesela sustum ha, farkında mısın? Bir de kendimin hamle yapması lazım oraya.
Ha?
Yani düşüyor diyemedim mesela bak. Yine düşecek.
Ben anladım ama. Yok, ben tutuyorum şimdi onu. Bu arada yani dışarıda fırtına olduğu için denge sorunu var.
Evet, bayağı bugün 50 knotları gördük. 52 knotları gördük burada. Bu arada çapamıza wet çapa, evet yine bizi mahcup etmedi ve 13 metre, 56 metre, 54 metre çapamızı attık. 50-52 knot rüzgar gördük bugün dalga da eşliğinde. Çok şükür çapamız şu ana kadar bizi mahcup etmedi. Onu geçtik ya, dışarıda çok büyük dalga var, oradan gelmiştik konuya. Makine sallanmıştı az önce.
Düşüyordu neredeyse.
Yani sosyal medyadan çabuk ulaşmamız için 7 mil, yani 10 kilometre diyor ama biz 3 kilometreden 4 kilometreden eğer alabilirsek Wi-Fi'yi en azından iletişimi kolaylaştıracağız. Şimdi onun çalışmasını yapıyorum.
Normalde bunun fiyatı aslında indirimli değil.
Yok, şöyle bu markanın.
Şöyle, bu şu an piyasada yok zaten.
Evet, üretimi yok. Normalde 1000 küsür dolar civarında. Ne kadar?
Yine aynı dolar.
Kaça satıyor?
Buradaki Türkiye'deki marin.
Yani Türkiye'de bir firma var.
Türkiye'de bir marin firması var. 1200 dolar istiyor.
Evet. Ama aslında yani internetten getirtirsen
Heh. Olabilir yani şu an Türkiye'de satan bir marin firması 1200 dolar istiyor. Bize yine kaptanımız bizim derneğimiz üyelerinden
TL ne kadar? Kaç TL?
550 dolar aldık biz. Biraz da indirim yaptı yine orada küsürünü sildi. Yola gidiyoruz diye bir ayrıcalık yaptı bize, jest yaptı.
Kablolar falan dahil.
Yani hepsi dahil 550 dolara bunu aldık.
Yani normalde yani bu çok elzem bir şey mi? Eğer böyle bir sosyal medyada da olayım, işte biraz hani her şeyden hani haberdar olayım, ya biraz dünyadan bağlantımı koparmayayım niyetindeyseniz bu bence işi kolaylaştırıcı. Ama bu var diye biz gittiğimiz ülkelerden kart almayacak mıyız? Yok, öyle bir şey de yapmayacağız. Bakalım bir şey yaptık. Elzem değil ama güzel bir hareket oldu bence. Göreceğiz, bakacağız.
Zamanla deneyimlerimizi aktaracağız. Oluyor mu olmuyor mu, iyi mi kötü mü, doğru mu yanlış mı söyleyeceğiz.
Evet, bu arada bu zaten şu an piyasada yok. Yani bu markanın üretimi yok.
Şey tarafından, uzak doğu tarafından geliyormuş ama aynı değil. Yani bunun burası metal, bu çok önemli. Çünkü direğe astığınızda şu metal değil de plastik aksamlı olanlar var. Plastik aksamlı olanlar aşırı rüzgarda kırılabiliyor. Bunun bir metal özelliği de var. Böyle bir ayrıcalığı var. Bu metal yüzey.
Bu arada ay düşüyordum. Kızartma yapıyorum. Aslında teknede kızartma da yapmamak lazım. Hele de bu havada ama işte hazır çıktık yola, üstümüzden bir kalktı, bir kutlama yapalım dedik. Kim ne gönderdi?
Nerissa teknesi.
Evet, <laughs> Setur Kaş Marina'dan geldiler. <laughs> Teşekkürler. Ya bu havada, bu fırtınalı havada bu arada.
40 knot esiyor şu an.
Vallahi çok teşekkür ederiz.
Dümenine sağlık, sağ olasın.
Ve gene bir hediye daha ya. Çok güzel dostlarımız var.
Oo, sevdiğimden. Al bakalım. Gazoz gelmiş.